Slogan haline geldi Mısra Hanım'ın bu adalet arayışı. Dediği gibi üç gün önce de dava vardı ve dava yeniden ertelendi. Bir kez daha ertelendi. Tekrar Türkiye'nin gündemine oturdu diyebiliriz bu konu. Ben dönmek istiyorum Mısra Hanım'a çok uzatmadan. Mısra Hanım, oğlunuzu kaybettiniz ve gerçekten bu adalet arayışınız bir örnek oldu Türkiye'de. Sizinle beraber aslında başka olaylar yaşayan kişiler de sesini duyurmaya çalıştı ve orada yine başka aileler de var. Bir evladın acısı adalet arayışına dönüştü ve hepimiz için dediğimiz gibi bu aslında aynı. Hem duygularınızı almak istiyorum Mısra Hanım. Süreci çok kısa özetleyerek duygularınızı da işin içine bu anlatıma katarak, dava gündem olduğu için, şimdi en güncel konu o olduğu için sonucu da sizden öğrenelim. Sebebini de sizden öğrenelim ama sebebini açıklarken sizden ricam hem oradaki mahkeme heyetinin belirttiği sebebi öğrenelim hem de sizin için sebep ne, belki de gerçek sebep, bunu öğrenelim. Buyurun.
<clears throat> sekiz Temmuz iki bin on sekiz yılında biraz önce de sizin söylediğiniz gibi yedisi çocuk yirmi beş insan bir trenin devrilmesiyle birlikte ne yazık ki bu hayattan kopartıldı. Biz buna ihmal cinayeti diyoruz. Neden ihmal cinayeti diyoruz? Çünkü devlet demiryolları eğer gerekli tedbirleri almış olsaydı, bunlardan birkaçını şöyle sıralayabilirim ki en basit tedbirler bunlar. Ee, bilirsiniz demiryolunda çalışan işçiler vardır, demiryolu işçileri. Ee, devriye atarlar ve yolda bir problem görürlerse bunu bildirirler amirlerine ve oradaki sorun giderilir. Ee, devlet demiryolları ne yazık ki ödenek yetersizliği nedeniyle bu demiryolu işçilerinin sayısını azalttığından dolayı ve hafta sonu çalışmalarına izin vermediğinden dolayı yolu denetleyen bir personel yoktu. Aynı zamanda yolun denetlendiği bir elektronik denetleme sistemi ya da bir sinyalizasyon da yoktu. Bu, bu ihmal zincirinin ilk halkasıydı. Ee, diğer halkalarından bir tanesi, bunu e, sosyal medyada ya da televizyonda yetkililerin aslında herkese e, şu şekilde aktardığına şahit olduk biz. Kader dediler, aşırı yağmur dediler ve aşırı yağmura bağlayarak aslında bir ceza vermek istemediler en başında.
Ve olay yerine henüz tren kaldırılmadığı sırada e, ve cenazelerimiz hala trenin altındayken Ulaştırma Bakanlığı'yla bağlantısı olan o hattın demir yolu üzerinde e, danışmanlık hizmeti veren kişileri bilirkişi kanuna aykırı olarak gece on ikide oraya getirttiler. Yani aşırı yağışa bağlayarak tamamen bu olayın üstünü o gün orada örtmek istediler. Ee, ikinci bizim ihmal dememizin sebeplerinden bir tanesi de aslında buydu. Evet, ülkemizde e, yağışlar farklılaştı iklim değişikliklerine bağlı olarak. Fakat bunu gözlemlemeleri gerekiyordu. Bunu gözlemleyebilmek için bir e, meteorolojiyle protokollerinin olması gerekiyordu. Fakat meteorolojiyle bir protokol imzalamamıştı Devlet Demiryolları. Hava durumunu nasıl takip ediyorsunuz diye sanıklara sorduklarında e, gökyüzüne bakarak bulutluysa yağmur yağacağını düşünüyoruz, güneşliyse o gün hava güzel diyoruz şeklinde cevap aldık. Ve dün e, davanın olduğu gün şunu gördük ki Devlet Demiryolları bu katliam olduktan altı yıl sonra Meteoroloji Genel Müdürlüğü ile bu yağışları takip etmek üzere e, güvenli ulaşım sağlamak için bir protokol imzaladı. Yani bu altı yıl sonra oldu. altı yıl önce olmuş olsaydı bugün benim evladım yanımda olacaktı. Ben hiç burada olmayacaktım belki. yedisi çocuk, yirmi beş can hayatta olacaktı. Bu da ihmal zincirlerinden bir tanesiydi. Bunun haricinde hızlandırılmış tren diye başlattıkları bu hattan aslında tren geçmiyordu. Uzun yıllar geçmedi. Fakat e, iki bin on sekiz seçimlerinden önce hizmet getiriyoruz başlığı altında gazetelerde manşet manşet, işte Halkalı, Uzun Köprü, e, tren hattı hizmeti açılacak şeklinde e, şov yaptılar tabiri caizse. Fakat o yolu açtıkları sırada, bu da bir itiraftır, sanıklar tarafından mahkeme kayıtlarına da geçmiştir. Ne yazık ki altyapı yapılmadan sadece üst yapıya bir çalışma yaparak e, hızlandırılmış treni eski raylar üzerinden geçirmeye çalıştılar. Ve son ihmal zincirlerinden bir tanesi de e, ne yazık ki tekrardan e, üzülerek söylüyorum, çok basit bir şey aslında. Olayın yaşandığı menfeze e, açılan ihalenin ödenek yetersizliği nedeniyle Devlet Demiryolları tarafından bakımının iptal edilmesi ve e, o menfezlere, o ve onun gibi diğer menfezlere e, bakım yapılmamasından kaynaklı bir cinayettir. Bu sebeple cinayet diyoruz. Bunu yağışa bağlayamıyoruz, aşırı yağışa bağlayamıyoruz, kader diyemiyoruz, kaza diyemiyoruz. Çünkü öngörülebilir bir şeydi. Öngörülebileceği halde ne yazık ki tedbir alınmadı.
Mısra Hanım, bu süreçte, bu dava sürecinde altyapı gibi eksikliklerin ortaya çıkmasıyla beraber aslında adalet sisteminde de eksikliklerle karşılaştınız. En son yaptığınız konuşmada dava sonrası adliye önünde konuşurken adalet ve yargı siyasetin ve siyasetçilerin altında eziliyor dediniz. Karşılaştığınız zorlukları bu süreçte adalet, yargı, sistem, siyaset anlamında biraz anlatabilir misiniz?
Aslında e, bu tür toplumsal cinayetlere baktığımızda e, bunların siyaset üstü tutulması gerekiyor. Yani bu olaylar e, insan ölümüne sebep oluyor ve e, siyaset üstü tutulması gerekiyor. Fakat bizim ülkemizde ne yazık ki siyasetle iç içe girmiş şeklinde. Biz altı yıldır bir adalet mücadelesi veriyoruz. Bu dava başladığında biraz önce bahsetmiş olduğum bilirkişilerin hazırlamış olduğu raporla yağışa bağlayarak sadece dört alt düzey memuru bizim karşımıza sanık olarak getirdiler ve dört buçuk yıl boyunca bu kişilerle davayı geçirmeye çalıştılar. Fakat biz durmadık. Ee, bu bilirkişiler hakkında suç duyurusunda bulunduk. İddianameyi hazırlayan savcı hakkında suç duyurusunda bulunduk. Ve iddianame hükmünü yitirdi. Yeni bilirkişiler atandı. Ee, yeni bilirkişilerin hazırlamış olduğu raporla birlikte dokuz sanık daha eklendi. on üç sanıklı bir dava dosyası haline geldi. Aslında kapatmak istedikleri bir dava dosyasıydı. Fakat burada e, biz bırakmadık, peşinden koştuk, delilleri ortaya koyduk. Bilirkişi inceleme yaparken yanına gittik, bekledik ve davamıza sahip çıktık. Tabii biz bunları yaparken e, Türkiye'de bu sesi çıkartmak biraz zor. Çıkarttığınız zaman susturmaya çalışırlar. Nasıl susturmaya çalışırlar? Birazcık sopa gösterirler. İşte bana da o sopalardan birini gösterdiler. Ee, ben henüz davada dört tane sanık yargılanırken e, Devlet Demiryolları yöneticilerine hiçbir şekilde e, soruşturma açılmaksızın, onlara bir kez olsun soru sorulmadığı sırada ne yazık ki ben e, üç defa sanık sandalyesine çıktım.
Evet, bu soruların arasında da yer alıyordu bu arada.
Yargılandım. Hı hı.
Ee, karşımızda gördüğümüz aslında bir dava açmış olan tarafa dava açıldı ve ceza da aldı bir tanesinden Mısra Hanım. Detaylarını öğrenelim.
Ee, sadece bana değil, hani ben burada biraz ön planda olduğum için ama benimle birlikte mesela şunu da belirtmek gerekir. Ee, ilk duruşma olduğunda duruşma salonu bizim üzerimize kilitlendi. Ee, ve dışarıda annesini babasını kaybetmiş bir arkadaşımız salonun dışında kaldı. İçeri girmek için kapıyı tekmeledi, yumrukladı. Ee, büyük olaylar çıktı ve aslında bu bir suçtur. Yani üzerimize kapı kilitlenemez çünkü içerideki kolluk kuvvetlerinin üzerinde silah vardı.
Ee, büyük uğraşlarla o kapı açıldı. Açıldığı sırada kapı kırıldığı için arkadaşımıza dava açıldı. Kamu malına zarar vermekten. Ee, yine bana dava açıldı mahkeme heyetine hakaret etmekten. Anayasa Mahkemesi önüne gittik. Bir başvuru yapacaktık Anayasa Mahkemesi'ne. O sırada e, Anayasa Mahkemesi'nin önündeyken bir basın açıklaması yapmak istedik. Fakat biz e, on beş yirmi kişilik bir gruptuk, yani Çorlu aileleri olmak üzere. Bizim üzerimize e, iki yüz kişilik bir polis ordusu geldi. Kalkanı, copu, e, kaskıyla birlikte ve daha sonrasında biz orada tartaklandık. Yani çok açık söylüyorum ben bunu. Hatta benim babam bayıldı, baygınlık geçirdi, hastaneye kaldırıldı. Acilde tedavi gördü. Hiçbir şekilde hiçbir polisten şikayetçi bile olmadık. O sırada aklımıza bile gelmedi. Daha sonra bir telefon geldi bana ve dediler ki e, siz Çevik Kuvvet ekibini darp etmekten, mukavemet uygulamaktan e, hakkınızda suç duyurusu var ve yargılanacaksınız. E, ifade verdim. Sadece ben değil, Çorlu ailelerinden iki kişi daha vardı. E, iki avukatımız vardı ve bize destek vermeye gelmiş birisi daha vardı. E, mahkemeye çıktık ve polis memuru arkadaşlar şunu söylediler. Biz kimden şikayetçi olduğumuzu bilmiyorduk. Darp almadık. Sadece bize gidip darp raporu almamızı söyledi amirlerimiz. Ve bize bu evrağı imzalamalarını, imzalamamızı istediler. Biz de bu imza, evrağı imzaladık. Çorlu ailelerine.
Şimdi burada bir araya girmek istiyorum. Bu çok çok büyük ve çok önemli bir açıklama aslında.
Hı hı.
Ve bir itiraf da var anladığım kadarıyla işin içerisinde.
Tabii, tabii.
Yani zorla bunu yaptırdıklarına dair bir açıklama yaptı polis memuru size.
Tabii, tabii. Bize değil, mahkeme heyetine, yani biz orada dinliyoruz sadece.
Mahkemeye, evet.
Ee, ve onların biz bu ailelere dava açtığımızı bilmiyorduk, davamızı geri çekiyoruz, şikayetimizi geri çekiyoruz demesiyle dava dosyası düşürüldü ve o davadan e, beraat ettim. Fakat diğer davadan, e, mahkeme heyetine hakaretten e, ceza aldım. Şu anda Yargıtay'da e, itiraz ettik, sonucunu bekliyoruz. E, bunun haricinde dediğim gibi avukatlarımıza, olayı takip eden gazetecilere e, de davalar açıldı. Sanık oldular, ifadeler verdiler. Yani bu katliama sebep olanlara hiçbir şekilde görevden alma yok, e, bir sorgulama yok üst yöneticilere ve tutuklu yargılama yok ama e, biz cezayı, bedeli ödedik, bu davaya sahip çıkıyoruz diye.
Şimdi görevlilerden bahsetmişken o dönemde, o katliamın yaşandığı dönemde görevde olan Devlet Demiryolları Genel Müdürü'nü tekrar Göreve atanması var. Onunla ilgili görüşünüzü alacağım. Bir de sizin özellikle o dönem Binali Yıldırım'ın da bakan olmasıyla ilgili de bir sözü var. Onu da belirterek bir eleştiriniz var. Onu da dinleyelim sizden.
Şimdi ben en başından beri şunu söylüyorum, bu katliam yaşandığından beri. Türkiye'deki cezasızlık politikası her defasında başka bir katliamı, başka bir acıyı bizlere yaşatacak ve yaşatmaya devam ediyor. Bunu yaşıyoruz, görüyoruz. Ee, iki bin dört yılında Pamukova'da kırk bir yurttaşımızı kaybettiğimizde Binali Yıldırım e, Ulaştırma Bakanı'ydı ve treni ben mi kullanıyordum dedi dalga geçercesine. Orada hiç kimse ceza almadı ve şu an e, Çorlu tren katliamında yargılanan sanıkların bir kısmı Pamukova tren katliamından beri orada çalışan kişiler. Muhtemelen Çorlu'dan da ceza almadıktan sonra burada çalışmaya devam edecekler. Haliyle kırk bir yurttaş yitirildi. Üzerine Çorlu geldi, yirmi beş yurttaş yitirildi. Üzerine Ankara tren katliamı geldi, dokuz yurttaşımızı kaybettik. Ve sonunda orada bürokratlar olduğu için o trende, Ankara'daki trende e, Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Devlet Demiryolları Taşımacılık A Ş'nin Genel Müdürü ve Devlet Demiryolları'nın Genel Müdürü İsa Apaydın ve Veysi Kurt görevden alındılar. Bu kişiler ne yaptılar? Biraz önce sorduğunuz soru.
Evet.
E, Veysi Kurt'un ne yaptığını bilmiyoruz altı yıl boyunca. Fakat altı yılın sonunda kendisi davanın olduğu günden, yani son duruşmanın olduğu günden dört gün önce yine Cumhurbaşkanı'nın atamasıyla Devlet Demiryolları Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı olarak göreve atandı. İsa Apaydın da bu olaydan sonra, görevden alındıktan sonra e, DEHA Yapı Şirketi kurarak bir şirket kurdu. iki bin yirmi bir yılında ihale rekortmeni oldu. Ee, geçen gün davanın, yani on dokuzuncu duruşmanın olduğu günde bir haber çıktı. Ee, yine Ulaştırma Bakanlığı'ndan Samandağ Hatay e, Karayolu'nun yapımı sırasında e, açılan ihaleden on iki milyarlık bir en büyük ihaleyi kaptı. Yani aslında onlar ceza değil ödül aldılar. Paralarına da para katmaya devam ediyorlar.
Yani böyle bir çırpıda anlatıyor Mısra Hanım bunları ama her birini ayrı ayrı açıp konuşmak gereken konular aslında. Yani hakikaten sizi dinleyince ki Türkiye'deki başka bazı bu olaylarla ilgili gelişmelere bakınca dalga mı geçiyorlar diyesimiz geliyor. Ya da bir vicdan arayışı içerisine giriyoruz ama bununla da pek karşılaşmak mümkün olmuyor gibi.
Bu süreçte sivil toplum kuruluşları, medya ve diğer aileler, hem bu olaydaki hem başka benzer olaylardaki ailelerle bir dayanışma da sağlandı. Bu her zaman da olmuyor çünkü bir korku iklimi de hakim olduğu için ülkemizde bu dayanışmayı her zaman bu şekilde sağlayamayabiliyoruz. Siz bunun nasıl etkisi olduğunu düşünüyorsunuz? Hem adalet sürecine hem yargıya bir etkisi var mı, katkısı var mı bu dayanışmanın?
Kesinlikle etkisi var çünkü e, bu çok zor bir mücadele. Yani e, kendinizi bir kere çok yalnız hissediyorsunuz. E, aslında istediğiniz tek şey var, adalet. Ve şunu söylüyorsunuz, yani ben mahkeme heyetine de söyledim bunu. Mevcut sanıklara müebbet verseniz de benim evladım geri gelmeyecek. Ben bu gerçekle karşı karşıyayım.
Evet.
Fakat benim bütün çabam, Ee, ilk kez trene binmiş olan bu çocukların, sırf merak ettikleri için ilk kez trene binmiş olan bu çocukların adaletinin sağlanması ve başka annelerin canlarının yanmaması, başka acıların yaşanmaması. Ee, istediğimiz çok basit bir şey. Fakat karşımızda ne yazık ki e, koskoca bir iktidar var, bir yönetim var. Ve e, işin ucu Ulaştırma Bakanlığı'na kadar gidiyor. Birisi konuşursa bütün diğerleri de ortaya çıkacak diye bizim karşımızdan altı yıldır birilerini kaçırmaya çalışıyorlar. Bunu kendileri de itiraf ettiler. Yani duruşmada e, şunu söyledi sanıklar.
Nasıl?
Bize yöneticilerimiz dedi ki Fenerbahçe Devlet Demiryolları tesislerinde yapılan bir toplantıda e, yöneticilerimiz bize suçu üzerinize alın ve hepiniz aynı beyanı kullanın, biz sizi en iyi avukatlarla savunacağız demişlerdi. Biz tanık olacağız zannediyorduk fakat sanık olduk, kimse de bizi savunmadı şeklinde ifadeler verdiler son on yedinci ve on sekizinci duruşmada.
Çok önemli.
Ve e, ne yazık ki aslında e, son duruşmaya geldiğimizde şunu bir kere daha gördük. İçlerinden kimi vermeye çalıştıklarını ya da neyin pazarlığını bitiremediklerini, e, bizim kaybettiğimiz canlar üzerinden makam, mevki ve koltuk pazarlığı yaptıklarını bir kez daha gördük ve bu çok can yakıcı oldu hepimiz için.
Biraz daha açabilir miyiz o kısmı Mısra Hanım? Çünkü şimdi onu soracağım. Şimdi hem davanın ertelenmesinin sebebinde bahsedelim, sebebinden, hem de birkaç keredir yine bu söyleşide de daha başka mecralarda kendinizi ifade ederken de hep üstünü kapatmaya çalışıyorlar diyorsunuz ve işte hep siyasetin altında eziliyor diyorsunuz adalet ve yargı. Neden? Neden bunu yapmaya çalışıyorlar sizce?
Ee, burada üstü örtülmek istenilen tek bir şey var. Bu E, Ulaştırma Bakanlığı'na kadar giden bir sistem aslında.
Evet.
E, çünkü bir sanık düşünün ki Devlet Demiryolları'nda trene, yani tren hattının üzerine sadece taş döşüyor ve amirinin izni olmadan yemeğe bile çıkamıyor. Bu kişiyi sanık diye bizim karşımıza getirdiler. Şimdi bu kişi suçlu olamaz bu, bu kadar büyük bir olayda. İhaleleri imzalayan, ödenek çıkartmayan, personel almayan, protokol, protokolü yapmayan, denetlenmesini takip etmeyen kim varsa sorumludur. Ve bu dediğim gibi e, yukarılara kadar çıkıyor.
Peki sonra sayısı artan bu sanıkların içerisinde bu saydığınız isimler dahil oldu mu?
E, hiçbir şekilde olmadı. Şöyle, sadece Devlet Demiryolları birinci Bölge Müdürlüğü e, müdür ve müdür yardımcısına kadar çıktı. Fakat daire başkanlığı, daire başkanlığının üstünde genel müdür yardımcısı ve genel müdüre kadar, yani bürokratları hiçbir şekilde bu dava ne yazık ki kapsamadı. Zaten şöyle bir şey var, Ankara tren katliamında da e, orada mesela Devlet Demiryolları üst yönetimini dahil etmişlerdi. Savcı cesur bir savcıydı ve öyle bir iddianame hazırlamıştı. Fakat bakanlık izin vermediği için yargılanmadılar.
Mısra Hanım, bu süreçte dediğim gibi başka olaylardan da bahsediyoruz. Çok uzun bir liste var aslında Türkiye'de böyle yaşanan baktığımız zaman. Siz kimlerle karşılaştınız? Hangi olaylar karşınıza çıktı? Çünkü zaman zaman sizi de hem destek olmak için hem de siz bu süreci nasıl yürütüyorsunuz diye arayanlar da oluyor. Genel anlamda Türkiye'deki bu yaşanan, sıklıkla yaşanan bu olaylarla adalet arayışları ile ilgili düşünceniz ve karşılaştıklarınız neler?
Bu Türkiye'de çok büyük bir problem öncelikle. E, adaletsizlik ve toplumsal cinayetlere ne yazık ki maruz kalmak. E, bunlara kimi dahil edebiliriz? Soma'dan bahsedebiliriz. Ben Soma'daki annelerle el ele e, onların çocuklarının mezarlarının başında ağladığımı biliyorum. Aladağ'da cayır cayır yanan kız çocuklarını biliyorum. Babasıyla birlikte bir böyle bir konferansta yan yana acımızı susarak ağladığımızı biliyorum. Ee, en son yaşadığımız depremde İsias Otel'deki e, çocukların aileleriyle bir aradayım. Berkin Elvan'ın annesi, İsmail Korkmaz'ın annesi ve daha nice e, evlatların, katledilen evlatların anneleriyle bir aradayım. Fakat şöyle bir şey var, hepimizin tek derdi adalet. Biliyoruz ki çocuklarımız bir daha geri gelmeyecek ve bizim istediğimiz tek bir şey var, adalet. Ee, çok zor bir şey istemiyoruz aslında. Katledilen evlatlarımızın adaletini istiyoruz. Ee, evet, bana soruyorlar nasıl dayanıyorsun, nasıl katlanıyorsun, bu acıyla nasıl başa çıkıyorsun diye.
Hayat devam ediyor. Bunu evladını kaybetmiş bir anne olarak söylüyorum. Hayat devam ediyor ve sizi bir şekilde içine çekiyor. Mücadelesiyle çekiyor. Onun anısını yaşatmakla çekiyor. Ee, onun adını yaşatıp başkalarına kötülükten iyilik doğurmakla geçiyor ve kötü olan tarafa inatla, iyilikle karşı durmakla geçiyor.
Başka çocukların da aslında belki hayatına da dokunuyorsunuz. Bir sürü ailenin hayatına dokunuyorsunuz.
Evet.
Ben program öncesinde Mısra Hanım'la biraz sohbet etme imkanı bulduk. Dedim ki hiç sizi arayan olmadı mı? Yani bu kadar isimden bahsediyoruz, bu kadar dava, devlet yetkililerinden hiç arayan olmadı mı? Yani bir hal hatır sormak için ne durumdasınız, sizin için ne yapabiliriz veya bu süreç böyle oldu, ikna etmeye çalışmak, inandırmaya çalışmak, belki başka bir şey için hayır cevabını verdi. Arayan olmamış hiçbir şekilde ama o sırada bunu anlatırken iki örnek verdi bana. O iki örnek de bir valinin yine o faciada hayatını kaybeden çocuğumuzun mezarı başındaki bir babayla bir vali arasındaki diyalogtan bahsetti. Kendisi anlatacak şimdi. Bir de yine Devlet Demiryolları yetkililerinin bu faciada hayatını kaybeden yine bir ailenin yanına ziyarete gittiği sırada sarf ettiği sözlerden bahsetti. İkisi de ikisi de çok önemli örnekler. Anlatır mısınız Mısra Hanım?
Tabii ee, biz yedi çocuğumuzu kaybettik ve yedi çocuğumuzdan bir tanesi ismi gibi kendisi de çok güzel olan bir kız çocuğumuz, ismi Mavi Nur. Babası kızını toprağa koyarken, son görevini yerine getirirken o sırada mezarlığın kapısına vali geliyor ve babaya gelip şunu söylüyorlar. E, Vali Bey kapıda fakat içeri giremiyor. Burası çok çamurlu olduğu için müsait olduğunuzda Vali Bey'in yanına gelebilir misiniz diyorlar. Bu ahlakın çürümüşlüğünün, bu ahlakın çökmüşlüğünün en net örneğidir Çorlu tren katliamında. Ee, diğer başka bir olayda yine Devlet Demiryolları yetkilileri, işte bir iki bürokrat, avukat ve psikolog olmak üzere Sena Köse'nin ailesini ziyarete gidiyorlar. Ee, Sena, kuzeni Özge ve Gülce ile birlikte aynı trenin içinde seyahat ederken anneleri hayatta kalıyor ve üçü birden bu hayattan kopuyorlar. Ee, Sena'nın annesi Aysun ablayı ziyarete gittiklerinde Devlet Demiryolları yöneticileri şunu söylüyor: daha gençsiniz, çocuk yaparsınız diye bir tesellide bulunuyorlar.
Yani işte bu yüzden özellikle anlatmasını istedim. Yine bu sözlerle de karşılaştığımız başka olaylar oluyor. Yani işte en son deprem örneğini vermiştiniz. O bölgedeki sözler, diyaloglar.
Maalesef. Yani